Burakla Paylaşımlar YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Yasin abi bana çok kötü bir şaka yapmıştı dün ve bu bana tabii ki çok üzmüştü beni. Ama şimdi abi senden çok çok özür dileyerek bu şaka yapıyorum sana. Kusura bakma, özür dilerim. Madem biz bir ayrıyız, madem birbirimizi trollemek var, ben de seni trollüyorum abi. Özür dilerim diyorum şimdiden. Hemen vakit geçmeden onu telefon numarasıyla arayayım. Evet, şey diyeceğim, ona polis şakası yapacağım. İzleyin ve neler olacağını görün. Çalıyor. <clears throat> Bu açarsa.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
Yasin Acar'la görüşecektim ben.
Evet, buyurun.
Zonguldak Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum. Burak'ın arkadaşısınız herhalde.
Evet, evet. Bu siber saldırıdan dolayı mı?
Evet, siber saldırıdan dolayı.
Evet. Evet.
Bu olay tam olarak sizinle olduğunuz zaman olmuş herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ben zaten bütün takip ettiğim şeyleri video altına alıp YouTube'dan da yayınladım.
Gördük ve Burak arkadaşımız şu anda bizim yanımızda ifade veriyor kendileri. Olayın tam nasıl gerçekleştiğini anlatabilir misiniz?
Tabii ki anlatabilirim. Sanırım yani biz polisten aldığımız bilgiye göre öncelikle iki kişi, Burak'ın arkadaşı olan iki kişi şaka yapmak amacıyla şey yapıyorlar, siteye el koyuyorlar ve ihtarname yayınladılar Rusya'ya. Yalnız ben sizden şunu rica edeceğim. Karakol numarasını alabilir miyim? Ben sizi arayayım.
Tamam, verelim.
Alayım.
372
Bir daha alabilir miyim? Anlamadım.
372
Evet.
266
Evet.
Türk Real Action Game.
Tigre Election Game derken?
<laughs> Yasin abi nasılsın abi?
Burak sen misin oğlum?
<laughs> Benim abi benim.
Oğlum sesin niye bu kadar değişik geliyor lan?
<laughs> Şu anda abi öyle bir kendimi sıkarak konuşuyorum ki.
Oğlum normalde hani Discord'dan falan konuşuyoruz, senin sesin böyle değil ki anasını satayım.
Onu fark ettim abi, telefonda çok tuhaf geliyor. <laughs> Abi takipçilerimize bir şey söylemek istiyor musun?
İntikam diyorsun. Neyi söylemek istiyorum?
Takipçilerimize bir şey söylemek istiyor musun?
Bir şey söylemek istemiyorum. <laughs> Aa, güzeldi ya, güzeldi oğlum. Ben senin Mehmet'i içeri tıktıracaktım, ne güzel heveslenmiştim tam.
<laughs> Aa. <laughs> Evet.
İntikam aldım diyorsun.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere olayı direkt lak diye anlattı. İtiraz falan etmedi. Abimden sağ olsun, teşekkür ederim.
Yok fark ettiysen ama karakol numarası istedim geri aramak için ki iyice Tolga'ya düşmeyeyim diye.
<laughs>
Hani ben böyle şeyler çok başıma geldi benim. Polis ayağına aramalar bilmem neler falan filan. Tecrübeliyiz yani.
Diyorsun abi.
Aynen sen ele verdin. Ele vermesen ne olacaktı? Verdiğin numara ne?
Kendi ev telefon numaram.
Kendi telefon numaran da gene sen açınca ben yemem ki onu.
<laughs> Niye?
Merkezde çünkü öyle olmuyor. Ana santrali arıyorsun.
Belki he
Oradan seni yönlendiriyorlar. O yüzden ben her zaman polise konuşurken şeyin adresini isterim. Telefon numarasını alırım, kendim ararım.
diyorsun abi.
İlk başta bir kaptırdım, anlatıyordum da çünkü bekliyordum böyle bir şey olabileceğini.
<laughs>
Sonradan dedim ki ulan dedim karakoldan arıyormuş falan filan görelim dedim de.
Aa, anladım abi.
Erken koy verdin yani. <laughs>
<laughs> Ya soracağını aklıma gelmemişti.
Ama iyiydi, vallahi iyiydi. Gerçekten iyiydi yani ama dediğim gibi ben kolay kolay yemem.
<laughs>
Ama gene de harikaydı yani.
Bence de abi.
Tamam, dört gözle bekliyorum videoyu. Bu arada Discord'a gelsene oğlum işin yoksa.
Geliyorum abi şimdi.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs>
<laughs>
Kapat ya, kapat.
Kapattım hadi.